Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Ne kadar
Üçüncü bu aram diyorum ya, arena oynayışımız arkadaşlar. Başaramıyoruz.
olmuyor.
Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Yani yeni getirdikleri güncelleme bok gibi olmuş. Domates fırlatıyoruz. Bok gibi. Ne oğlum bu ya? Yarak kürek şeyler çıkartmışlar ya. Asla küfür etmem normal. Şimdi Selenaycığımın bir tane YouTube içeriği vardı arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Yani yapacak.
Oyunun içinde rastgele yok. Rastgele değil, neydi?
Cesaret tuşu.
Cesaret butonu var arkadaşlar. Ona tıklayınca oyunun içinde oyun başlayana kadar ne hangi karakterde oynadığını olduğunu görmüyorsun. Selenaycığım öyle bir içerik çekelim. Ben okey dedim kanka. Onu yapacağız şimdi arkadaşlar. İkidir deniyoruz, olmuyor. Üçüncü bu. Olmazsa 6 F4.
<laughs> İnşallah bu sefer saçma sapan bir şey vermez. Ben de bu oyun gırtlaklamam diye düşünüyorum.
Az önce, evet bu arada az önce bana Singed çıkmıştı. Çok güzel bir. Singed çok iyi bu arada arkadaşlar arenada. Ama Selena'ya Nami çıktı.
Nami ne alaka mesela?
Nami ne hani yanına git güzel bir şey ver. Değil mi? Nami ne abi? Selo Instagram hikayemi gördün mü yoksa?
Gördüm. Ben kaçışımla attım arabada.
Aa. <laughs> İşte Selena da evleniyor arkadaşlar.
<laughs>
Ankara'da daha düğününe gideceğiz ya. Of, bunun senin düğününe kim gelecek ya? <laughs> Vallahi.
Yine cesarete basıyoruz.
Lan bana Khazix mi gelmiş yoksa?
Evet geldim, Aphelios gelmiş bana, bakıyorum.
Selo. Bana da Khazix gelmiş kanka. Şimdi tank çıkmasını isterdim ama tank çıkmadığı için. Khazix biliyoruz. Khazix OTP şampiyonu arkadaşlar ama işin kötüsü şey. Kritik vuruş ihtimali. Kim geldi?
Neyse bakalım. Oho.
Galio Warwick. Warwick var karşıda. Gel, alırız kanka herhalde bunları Selo. Deneyelim kanka.
Ben sen
Tamam. W'mu atayım şöyle kapısına şunu. Hayda. Öldüm ya, bu ne? Selo ölme ha.
kanka öldürüyor mu beni?
Vur kanka şuna, vur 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 Selo vur.
Kanka.
Aldık aldık alan. Tamam buna vur kanka, buna vur. Öldü öldü öldü. Ölmedi lan, cana bak. Tamam buna vur kanka, buna vur. Selo ölme Selo. Tamam. Ver.
Oh.
Arkadaşlar şu an gözlerim yaşlı. Niye?
İlk turu aldık.
İlk turu aldık arkadaşlar. <laughs> Win şu an. Bakalım.
Biraz hiç beğendim.
Oğlum yarıya bölündü. Ya onlardan birisi gelirse ne olacak?
Geldi kanka.
Güzel. Arkadaşlar W geliştirsem çok daha iyi olmaz mı sizce? W geliştirmem daha iyi olur bence arkadaşlar. Q'dan ziyade W daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. O yüzden. Bir de ürpertiyi aldım kanka. Duvarların içinden geçiyor ya, onu aldım. O yürüyen ayakkabıyı aldım. Kim geliyor? Jax geliyor. Güzel. Jax Mundo. Kanka burada Mundo değil de Jax'ı kesebilirsek aslında. Zınk. Oğlum bu adam beni kesti. Selo geldim. Dikkat et kanka. Oy kafasına direkt düşürdük ya, iyi oldu lan Selo. Aa.
Oh.
Tamam buna vuralım, buna vuralım. Sıkıntı yok kanka. Oğlum hayırdır lan? Oğlum hayırdır lan? Oğlum bak. Kanka Selo. Kanka şuna vur Selo. Dön bir tane vur arkana. Dön bir tane vur arkana.
Kanka vurdum.
Tamam. Ha, o adam orada kalır. Bu adam bizi daha kesemez. Tamam mümkün değil. Dikkat et kafana vurmasın.
Zınk. Öldü kanka. Al sen kes hadi. <laughs> Kes lan şunu.
Kanka tamam.
Kesemiyorsun diye çok korktum Selo. Ne bu? Kristal katil.
Güzel.
Kan büyücüsünün koku.
Pelerini.
Mutlak sömürü. Ver abi. Ver abi mutlak sömürüyü. Kim bunlar?
Hey.
Of. Galio'yla şey geldi. Burası sıkıntı biraz ama dur bakalım. İşte Garen. Kanka. Aa yapış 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 Garen'e. Oğlum öldüm lan. Vayne'le Garen var herhalde. Ölmedim Selo, kes şunu.
Kanka bu manyak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Canın doldu kanka orada. Geliyorum ben Selo, dur.
Kanka canımı doldurdum burada ben.
Ben de doldurdum. Bak bunun canı az bak. Bunu kestik kanka. Şu an öldü bu. Ya hayır, kes şunu kanka.
Kanka deniyorum.
Tamam öldü bu. Öldü. Ölme ölme ölme. Ölme kanka, ölme. Çok iyiyiz ya.
Of.
Oğlum bak.
E,
Harikayız ya. Bana kalsa arkadaşlar, bana kalsa elektrik şeyini alalım ama bence kararma almamız gerekiyor. Hasar vurup aynı zamanda kalkan almamız için. Kararma her zaman iyidir bence. Değil mi Selo? Ne diyorsun kanka? Kim geliyor acaba şu an?
Garen Tryndamere.
Try. Oo, bunlar sıkıntı mı acabası? Dur bakalım.
Gel lan gel lan.
W'm geldi. W 2 saniyede W'm gelecek. Güzel. Z.
Kanka bu try ulti basacak.
Kanka dikkat et. Dikkat et kanka. Dikkat et. Dikkat et. Sen öldürtmeye çalış. Harikasın Selinay.
Kanka vuruyor ya. Bu çar vuruyor ya.
Ölmemeye çalış.
Yakıyorum.
Ölmemeye. Ölmemeye çalış kanka.
Kanka bu ne? Kanka beni doğurtman lazım.
Seni doğurturum kanka. Doğurturum da nasıl olacak? Dur bakalım.
Try şey ya.
Oğlum. Ya hayır ya. Atlayamadık içer. Vuruyorlar ya.
Ya arena çok kötü ya. Şu an gelen arena kötüydü.
Evet çok kötü. Düzgün bir arena gelse biz bunları keserdik bu arada. Kiralık ver lan.
Vayne işaretli.
Vayne işaretleyeceğim. Nasıl işaretliyorum acaba? Onu merak ettim şu an. Kanka bu. Dürt dürt sele bunları. Dürt dürt kanka.
Kanka dürtüyorum bir şekilde.
Öldüm oğlum, bu ne? Selo şunu keselim kanka. Bu adam hak etti ölmeyi kanka şu an. Vayne ne yapıyor ya? Ne yapıyor oğlum bu adam? Bir dakika. Selo seni yalnız bırakıyorum kanka. Ölme.
Kanka ben öldürdüm.
Adam çok güzel. Bu adamı da ben keseyim. Çok güzel.
<laughs> Bak şu adamlar hiç ölmemiş.
Çok güzel abi.
Bunlar kim ya? Bizim alamadıklarımız mı?
Yok o evet, onlar bizim alamadıklarımız kanka maalesef. Şimdi bunlar var.
Şöyle bir şey yapabiliriz bence. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ulti atabilir bana kanka. Şöyle, şöyle.
Kanka ben.
Çok güzel Selo. Dürt oğlum onları.
Kanka dürtü.
Ben bunu kestim kanka. Çok güzel.
Kanka doğuracak onu.
Doğuramaz oğlum o kadar. Ben onu öldürürsün değil mi? Oğlum buraya gel. Buraya gel.
Helal.
Çok iyiyiz ya. Sadece o Garen Tryndamere kompunu yenmemiz lazım. Bence de vallahi kanka. Şimdi zırh delme diyor.
Ekstra hareketi de iyidir her zaman.
Al abi zırh delmeyi. Al abi. Amumu AP kasıyor.
Harika.
Yo zırh kasıyor. Bunlar ikisi de zırh kasıyor kanka. Bak gene yarak kürek bir şey geldi bak.
Ya gene mi bu map ya? Bok gibi bu map ya.
Gene bok gibi bir şey geldi ya. Keseriz herhalde bunları ya burada. Dur bakalım. Aha tuttu beni Selo.
Kanka adam buraya gitti.
Tamam bunu kes yapış kanka buna. Nereye gidiyorsun ya? Öldürdü beni anasını satayım. Bekle şunu ben alayım kanka. Kes kanka onu.
Kanka adam yaklaşmıyor ki.
Bek gel. Bunları nasıl keseceğiz bilmiyorum. İkisi de tank kanka bunların. Seni kesmen lazım.
Kanka işte.
Geldi. Kanka R attı gene. Bu nasıl oluyor bu ya? Kanka dikkat et Selo. Ölme ölme ölme. Şunların iki tanesini sen, bir tanesini ben yiyeyim. Oğlum oha mı?
Oğlum kanka ben hızlıyım. Kanka ateş çemberi bize geldi.
Tamam ben bunu aldım, ben bunu aldım, ben bunu aldım, dur. Çok güzel Selo. Kanka şunları artık bulmamız gerekiyor kanka. Ölme lan Selo. Ulti multi yok mu kanka?
Mutfak bölüm var da ultimi attım.
Hadi lan öl lan. Öldü lan.
Kanka ben öldü de üf, o adamı alamadık.
Kanka çok tanklar ya.
Ya mal. Hayır mal gibi mal gibi bir şey ya. Map. Bu map gelince biz oynayamıyoruz. Bu neymiş?
Evet oynayamıyorum.
Alev çemberi daha erken belirir. Yok. Katliam önce oyuncular çözülebilen ağlara sarılır. Her bir hasar verir.
Hangisini alak?
Salon.
Adam akıllı şey gelmedi.
Tamam.
Map gelmedi bu ya kanka. İkidir yeniliyoruz ya salak gibi ya.
Kanka o map'te yeniliyoruz ya. O map olmasa yenilmeyeceğiz.
Evet. Kaçacak alanımız yok ki. Aha adamlar kazandı kanka.
Aa, hani çok alana veriyordu.
Öyle bir şey yok oğlum. Rastgele çıkıyor. Hokkabaz sihirbaz büyüsü kazanırsın.
Ben niye çok alana veriyor?
Hokkabaz son kullandığın hayalet ya saçma bu kanka, bunu sal ya.
Her türlü karışım patlayıcı yüksek veya
<laughs> Alev topu. Yeteneğin veya saldırılarından isabet alan rakiplere hasar verebilen zaman alev topu kazanırsın.
Kanka bir şeyler yaptım da.
Ya bunu almam daha mantıklı galiba arkadaşlar. Emin olamadım şu an.
Bunları alabiliyorduk biz kanka.
Alabiliyor muyduk kanka?
Hala alabiliyoruz.
Bence de. Dur bakalım. Göreceğiz şimdi. Şunlardan birer tane kalkan alalım kanka. W. Oy lan oğlum. R attı Selo. Şunu indir kanka aşağı. Kopyasını. Oğlum bu ne bu? Öldüm lan. Kes şunu ha. Selo beni doğurursun değil mi kanka? Hayır çok hızlı.
Kanka doğru.
Doğurabilecek misin beni? Hayır Selo, Selo ölme ölme.
Kanka bu ne? Çok bunu seçtiler gerizekalılar.
Bu ne ya? Kanka çok hızlı kap.
İşte kanka ateş çemberi çok hızlı geliyor ve çok erken geliyor. Bok gibi şey seçti. Kim seçtiyse.
Ben seçtim evet kanka. Ben mi seçtim bakayım? Yo ben onu seçmemişim ki.
Kanka bu ne oğlum ya?
Dur halledeceğiz kanka. Ne bu? Bunu almak hiç mantıklı değil. Gecenin kıyısı almak daha mantıklı sanki. Emin olamadım.
Koruyucu melek alayım mı lan?
Koru. Kanka bence al. İş yapar mı? Yapar bence kanka sana koruyucu melek iş. Söyle.
Allah aldım.
Hangisinden veriyorsun? Tahsildar. Ayakkabıyı sattım Selo ya. Onun yerine zırh çıktım. Aa, hasar çıktım kanka.
İyi yaptın kanka.
Sanki biraz yavaş koşacağım ama olsun, yapacak bir şey yok. 25 canımız kalmış. En yukarıdaki canım da 80 canı var ya. Yuh anasını satayım.
Biz 25'te 45 mi ne bizim?
45 mi? İyi o zaman tamam.
Evet.
Şu an bunları yenebiliyor olmamız lazım kanka.
Kanka evet.
Selo. Hayır Selo. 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 Hayır ya.
Kanka benim koruyucu meleğim var da.
Kanka kaçabileceğim mi Selo ya?
Bak çok stun atıyorlar ya.
Ben seni çıkartacağım, dur oradan.
Ben tamam ki ateş çemberi geliyor. Kanka sen öyle uça uça kaçsan.
Oğlum şuraya bak, nasıl çıkarttın kanka seni oradan ya. Mümkün değil oğlum ya. Tiplere bak ya. Ya Mundo ne ya? Ben Mundo banlayacağım kanka. Mundo Jax banlayalım kanka. Sıçacağım bunların ağzına.
Jax banlayak ya.
Ne bu? Şimdi her turun başında diyor. Ya git şuradan. Mutlak sömürü kazanır. Hareket hızı kazanırsın. Mutlak sömürü ver.
Koruyucu melek de gitti. Koruyucu melek satsak mı?
Satınca para veriyor mu kanka?
Kanka veriyor da yerine bir şey alamıyorum şu an.
Bizim 15 yanımız var ya. 15 yanımız var. Lan bari adam akıllı bir şeyler yapsaydık ya.
Iıı, çap.
<laughs> Dur bakalım. Ben çok güçlüyüm şu anda. Hala emin değilim kanka alabilir miyiz?
Aa, bize oğlum yapmadı. Neden?
Aha süper.
Çünkü iki kişimiz yok. Bunları izleyeceğiz. Daha ölmüyoruz.
Süper, izleyelim abi. Oğlum bu ne?
Bu ne oğlum? Bu almış.
Mundo Jax ne kanka?
Oha.
Kanka bu ne?
Oğlum bir saniye sürdü.
Adam Vayne almış ya. Delireceğim kanka, adam Vayne almış.
Kanka bir saniye sürdü.
Adam Vayne almış. <laughs> Kaybol, sihirdar büyüsünü kazanırsın. Kaybol seni görünmez hale getirir. Şaka yapıyorsun. Ne diyor? Elektrik verdi, sürat coşkusu, anahtar rehberi. Kanka ben kaybol'u aldım. Beni görünmez yapsın ya.
Yapsın.
F bak. F basınca böyle kayboluyor. Görünmez oluyorum ve yürüyorum kanka. Çok güzel.
Bakayım ben nasıl vuruyorum kanka. Ben iyi vuruyorum da.
Tank olmaları çok kötü. Kimle kapışıyoruz? Garen Train. Eyvah.
Abo. Sıçtık.
Kanka alırız alırız. Güzel komp gelir. Oğlum gene bok gibi yer geldi ya. Neyse hallederiz. Dur kanka dur, çözeceğiz. Buradalar.
Yürü git lan. Oğlum bu ne?
Zhonya mı? Ne alaka oğlum Zhonya? Zhonya ne alaka? Kanka ölme ya.
Kanka doğru beni ya. Of.
Hadi lan. Selo.
Kanka hadi. Oo. Kaçıncı olduk la? İyi gene dördüncü olduk.
Başaramadık arkadaşlar.
<laughs>
Neyse tamam. Dördüncü olduk en azından, bir sekizinci değiliz arkadaşlar.
Bir ilerleme.
En <laughs> azından sekizinci değiliz kanka.
Evet dört level.
Ona sevinebiliriz yani.
Gene iyi vurmuşum. 38 kalsa
Bence başarılı. Daha iyisi olabilir ama.
yani olabilir de tabii.
<laughs> Güzel güzel.